Bir gittim annem Kartal'ın evinde.
O telaşla oraya gitmiş demek.
Hı hı. Kardeşinle konuştuktan sonra orada çıktı artık ne konuştularsa.
Ben konuştum kardeşimle ne konuştunuz Rüçhan Hanım'la diye. O da işte her zamanki şeyler dedi, boşanma davası falan. Onunla ilgili dertleşmişler yani.
Dertleşmişler demek. Vay be, görmeyeli bayağı kanka olmuşlar. Türkan benim burnuma hiç iyi kokular gelmiyor.
Ay ne olacak canım sen de. Bu arada Somer, babam bütün gün odasından dışarı çıkmadı. Bir yokla istersen. Adamcağız hapisten çıktığından beri bir türlü yüzü gülmedi.
Ya tabii Türkan nasıl gülsün adamın yüzü. Hiç beklemediği şeyler yaşadı.
Canım, sen de biraz bir kafanı topla, biraz bir rahatlat. Babana birazcık teselli ol, olur mu? Şu günlerimiz bir geçsin artık, geride kalsın.
Tamam ben yemekten sonra babamı dışarı çıkarım, biraz dolaşırız. Yeter ki senin yüzün gülsün. Benim kafam bir şekilde yerine gelir. Gel bakayım.
<laughs> Hadi oradan takıntılı şeysin.
Ha. Geldi kraliçe Rüçhan. Taksi kaçıran Rüçhan.
Somer uğraşma kadınla.
Sen beni çıldırtmaya mı çalışıyorsun?
Ne varmış çıldırtacak?
Taksi bu anne, taksi bana zimmetli.
Al getirdim işte. Kırığı buruğu varsa öyle konuş.
Ya onu bunu bırak, Adnan hala dışarıda. Biz bu adamın nerede olduğunu bilmiyoruz. Kafana göre öyle çekip gidemezsin. Ayrıca sen bütün gün neredeydin ya? Kuaföre gideceğim diyorsun, Kartal'dan çıkıyorsun. Ondan sonra taksiye alıp kayboluyorsun. Ne oluyor?
İşim vardı. Hesap mı vereceğim sana?
Ne yapmaya çalışıyorsun ya sen? Neyin peşindesin?
Çekil Somer, çekil.
Ya bana ne olduğunu anlatacaksın anne. Niye gittin Kartal'a?
Çocuk değilim Somer. Annenim ben senin. Canın istediği zaman bana böyle bağıramazsın. Ayrıca aklımda gayet başımda. Öyle delirmişim gibi bakma bana. Yeter, çekil.
Rüçhan Hanım hadi sofraya.
Aa, yine çok güzel şeyler yapmışsın. Ellerine sağlık.
Somer nereye?
Biz babamla yemeyeceğiz, dolaşacağız biraz.
Olur mu öyle şey canım, aç aç. Bakın bir sürü yemek yaptım. Yemekten sonra dolaşırsınız. Hadi gelin. Karnıyarık falan da yaptım.
Yok kızım, benim iştahım yok zaten.
Somer, olmaz ama böyle.
Ya yiyin siz işte, Allah Allah.
Somer, aile dediğin bir sofra etrafında birleşmiyorsa o evin çatısı çökmüş, yuvalığı çoktan bitmiş demektir. Gel oğlum. Bir parça ekmeği bölüşürken aynı zamanda kederimizi, sevincimizi de bölüşürüz. En azından ben böyle öğrendim. Birbirine can olamıyorsan, yüreğine dokunamıyorsan hiçbir ateş, hiçbir güneş o evi ısıtmaz. Kızlar şu anda ellerini yıkıyorlar, banyodalar. Sofraya oturmak için. Yani siz şu anda onlara böyle bir tabloyu mu miras bırakmak istiyorsunuz? Küstüğünüz yemeği, bölüşmek istemediğiniz ekmeği mi yedirmek istiyorsunuz kızlara?
Anne bak, elim mis gibi koktu.
Mis gibi olmuş.
Benim elim kokmuyor. Gidip bir daha yıkayayım mı?
Bakayım. Oh, ama senin de mis gibi kokuyor. Acaba senin burnun tıkanmış olabilir mi? Hadi gelin çorba için sıcacık. İyileştirir o sizi, hadi. Gel bakalım. Kızlar, dedeniz sanki sizin kadar özlememiş çorba içmeyi.
Yani çorba güzel koktu.
Allah öyle.
Bize de verirsin artık birer kase, değil mi?
Olur. Ne kadar isterseniz buyurun.
Kızım, benim tabağı iyice doldur.
Tabii Özer Baba. Afiyet olsun Özer.
Teşekkür ederim.
Baba eskiden her istediğini bir şekilde yaptırana katır inadı var derlerdi, değil mi?
Evet.
Bu da Türkan'ın inadı işte. Bak ne yaptı etti, bir yolunu buldu. Bizi mıknatıs gibi yine bir araya getirmeyi başardı.
Bu diziyi engelsiz.kanald.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.